Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Ee, özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım e, Instagram hesabı üzerinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, D M'den ayrıntılı e, bilgi alabilirsiniz. E, hemen açıklama kısmına, falımızın alt tarafına Instagram hesabımı ekliyorum. Oradan takibi alabilirsiniz. Oradan da ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım, alma verme dengesini koruyoruz ve lütfen e, tabii ki ne yapıyoruz? Kendinize e, uyumlu bulduklarınızı kabul edin arkadaşlarım. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Niyetime tabii ki emeğe saygı diyoruz ve abone olan arkadaşlarımı dahil ederek hemen fincanınıza geçmek istiyorum. Niyetlenebilirsiniz arkadaşlarım. Hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınızda neler verilmiş bir bakalım, bir göz atalım. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar sanki bakın bir insan ama şu, şu tarafı kelebek gibi olmuş. Uçmaya hazır ve müsait. Şimdi bu siz de olabilirsiniz. Çünkü elinizde sanki böyle düz beyaz bir elbise giydiniz. Elinizde de bir buket çiçek var. Sanki siz e, nişan olmayı bekliyordunuz ya da düğünü bekliyordunuz. Olmadı, e, bir problem yaşadınız. Şimdi zaten e, karşı taraf anladığım kadarıyla oldukça şişmiş. Bayağı bir şiş görünüyor. Bu kişinin e, yine size gelişi var. Yani bu son gidişi olmamış. Yine bir gelişi var. E, bu sefer eminim ki ciddi adımlar atacaktır diye düşünüyorum. Ümit ediyorum arkadaşlarım. Burada gördüğüm kadarıyla. Çünkü resmen e, vücudu katmer katmer olmuş. E, demek ki onun da kendi içinde yaşadığı sıkıntıları var ve size e, yansıtamıyor, söyleyemiyor. E, yanlış anlaşılmaktan belki de korkuyor ve o yüzden e, kendini her seferinde geriye çekiyor. Tabii ki bu e, hani bu bir aylık, iki aylık bir mevzu değil. Uzun zamandan beri devam eden bir şeymiş gibi duruyor arkadaşlarım. Ama bunu da e, yakın bir zamanda e, çözüme ulaştıracaksınız arkadaşlarım. <clears throat> Şimdi burada arkadaşlar iki tane kuş, fakat e, bunların ikisi de birbirine sırtlarını dönmüş. Bir tanesi simsiyah olmuş. Şimdi bu simsiyah olan kuş, e, bu siz değilsiniz. E, bu şu anda size içten içe e, aslında bazı kötü duygular besleyen bir insanı ifade ediyor. Bu bir erkek arkadaşlarım, sevgili bayan takipçilerim. E, siz ona karşı iyi niyetlisiniz, evet. Onun size karşı e, hani yüzde yüz iyi niyetli diyemeyeceğim inanın. E, çünkü kapkara çıkmış. Yani sizi işte dereden atlayana kadar size çok güzel şeyler söyleyebilir. Çok olumlu şeyler söyleyebilir. Onu yapacağım, bunu yapacağım diyebilir. Ama gerçekten verdiği sözlerin bir tanesini bile tutmayacak birisi. Belki gözünüzü boyamak için bir tanesini tutar ama diğer kalanlarını verdiği sözleri tutmayacak gibi duruyor. O yüzden de bu kişiye karşı ya uzak duracaksınız ya da hayatınızdan tamamen çıkartacaksınız. Yani bu kişinin hayatınızda sonradan da olmasına izin vermeyin. Belki daha büyük problemler, daha büyük sıkıntılar çıkar diye düşünüyorum arkadaşlarım. Bakın hemen göstereceğim. Bakın bir kadın eğilmiş, sırtına da üç kişiyi almış. O üç kişi resmen bir dalın üstünde bir bir şeyi paylaşmaya çalışıyorlar. Yani aslında e, şu anda yaşıyor mu ölü mü bilemiyorum bu kadını e, yaş olarak. E, her yaşasa da şu anda ölü de olsa, yani kaybetmiş dahi olsanız e, bu kişi üç kişiye bir mal bırakmış ve bu üç kişi şu anda bunu paylaşamıyor. Ya da bilerek hayattayken vermiş. Fakat paylaşılamıyor. Bir kadın daha çekimser duruyor. Daha kenarda ve köşede duruyor ama iki kişi e, sürekli birbirlerine konuşuyorlar ya da atışıyorlar gibi duruyor arkadaşlarım. Yani paylaşılamayan bir şey olduğu kesin. E, fakat yani istedikleri tartışmaları yapsınlar. E, öyle ya da böyle bu üç kişinin olacak. Yani bir başka ya da hani e, bir başka kişinin fazlası ya da eksiği olmayacak. Herkes eşit şekilde alacak. O yüzden bu tartışmalar şu an itibariyle e, çok yersiz gibi duruyor aslında. Şimdi burada sevgili dostlarım, aniden alacağınız bir rahatsızlık haberi var. E, bir bayanın rahatsızlandığı haberini alacaksınız. E, yani aslında en son istediğiniz şey. Hani sevdiğiniz kişilerin rahatsızlık haberini almak en son istediğiniz şey. E, fakat bunu alacaksınız. E, hemen koştur koştur tabii ki nerede olursanız olun en kısa zamanda yanına ulaşmaya çalışacaksınız. E, fakat korkulacak bir şey yokmuş gibi duruyor. E, ama Yani sinirsel ya da üzüntüye bağlı bir durumda olabilir. Yani kesinlikle ben buna bağlı olduğunu düşünüyorum. Ama çok büyük, yani Allah korusun kötü bir rahatsızlık değil diye düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burada iki farklı kişi. İkisi de hemen hemen aynı boylarda duruyor. Bir kadın bir erkek. Yani istemiyorlar. Yani gerçekten istemiyorlar. Bu iki kişinin yan yana gelmesini asla istemiyorlar. Her iki tarafın ailesi de istemiyor. Yani bu iki kişinin birbirine uygun olmadığını düşünüyorlar. Ve resti çekmişler. Resti çekmişler ama bu her iki tarafta bakın erkek bile ağlıyor gibi duruyor arkadaşlar. O kadar üzgün ki e, yani çaresi yokmuş gibi duruyor aslında. Yani ya ayrılacaklar ya da aileleri ikna edecekler. Şu anda da o çok zor bir ihtimal gibi görünüyor. E, bu iki kişi gizliden gizliye görüşmeye devam edecek. Yani gizli gizli görüşecekler. Aileleri ta ki gönülden rıza ve onay verene kadar arkadaşlarım. Ay bir aracınız var ama koyu renkli. E, sanki böyle başında da bir peri. Sanki o elindeki sihirli değnekle onu değiştirecekmiş gibi duruyor. Yani öyle bir şey olacak ki e, demek ki bu memnun değilsiniz çünkü. Yani bu kullandığınız araçtan memnun değilsiniz. E, birdenbire değişecek. İyi bakın ya rengi de değişecek. Bu koyu renk bir daha olmayacak. Bu bir. E, ama böyle sihirli değnek var. Sanki onu böyle değdiriyor ve değiştiriyormuş gibi. Ya aklınıza koydunuz. E, bugün yarın elinizdekini çıkartıp yeni birisini alacaksınız. Yeni bir tane. E, resmen sıkılmışsınız. Yani inanın sıkılmışsınız. E, ve bu yüzden ani bir değişikliğe gidiyorsunuz gibi duruyor. Çünkü hani zamanı yokmuş gibi geldi bana arkadaşlar. Zamanı yokmuş, böyle pat diye olacakmış gibi. <clears throat> Yani elinizde bir mikrofon, e, sanki böyle ulusa sesleniş yapar gibi e, çıkmışsınız. Elinizde bir mikrofonla mutluluğunuzu herkesle paylaşmaya e, gayret gösteriyorsunuz. Demek ki sizin için çok önemli ve mühim bir haber geliyor. E, ve bunu sadece kendi içinizde yaşamayacaksınız. Sevdiğiniz bütün kişilerle paylaşacaksınız. E, çünkü gayet güzel çıkmış ve etrafınız tek başınızayken sanki birden kalabalıkmış gibi geldi arkadaşlar. Kalabalıklaşıyor.
Ve bu yüzden e, sizin sevginize, e, sizin bu sevincinize herkes ortak olacakmış gibi duruyor. Fakat karşınızda şöyle e, eliyle böyle asker selamı veren birisi var. E, bunu da tam e, çözemedim ama sanki e, birisi sizin karşınızda böyle hazır ol vaziyette duruyor. Ya da hazır ol vaziyetine girecek. E, böyle bir durum yaşayacaksınız arkadaşlarım. Hoşunuza gidecek. Yani yaşadığınız bir olaydan sonra bu saygıyı görmek sizin hoşunuza gidecek açıkçası. Şimdi sevgili erkek takipçilerim. Sevgili erkek takipçilerim, sevgili bayan takipçilerim, e, eşi olan arkadaşlarım, e, şu anda eşiniz e, işsiz olan arkadaşlarım. Eşinizin e, bu iş durumu gerçekten çok büyük gelgitler yaşıyor. E, ben eşinizden kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Yani eşiniz gerçekten dürüstlüğünden kaybettiğini düşünüyorum. Gerçekten bundan kay ve iyi niyetinden e, kaybettiğini düşünüyorum. E, çok dua ediyor. Belli bir haksızlığa uğramış. E, bu haksızlığın ortadan kalkmasını istiyor ve bayağı aradan zaman geçmiş. Bakın iki üç yıl geçmiştir belki. E, ve eski işine dönmek istiyor. Tabii ki bu hala mümkün mü bunu bilemiyorum. Ama e, yeni iş kapılarının açılmasını istiyor. Çünkü bu durumda ne oluyor biliyor musunuz? Eli kolu bağlı. Çünkü çözümlenmeyen bir şey var. E, ve kalıyor. Kala kalıyor. Yani hiçbir şeye el atamıyor. O yüzden bu gelgitlerin de en kısa sürede ortadan kalkacağına inanıyorum. İnşallah ki Haziran ayı sonuna kadar e, bu yaşadığı olumsuzlukların işle alakalı özellikle yaşadığı olumsuzlukların ortadan kalkacağını söyleyebilirim arkadaşlarım. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? Buradan pıt diye bir saniye düştü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu da tabağımız. Yani bir kişinin burada düşünmeye fırsatı bile yok. Sanki o kişi tam böyle düşünmeye e, daldıkça tepesine birisi geliyor, sürekli konuşuyormuş gibi. Yani çok düşüncelere dalmış. Fakat şöyle söyleyeyim, iki farklı atınız var arkadaşlar burada. Bakın birisi hanenizin içinde, e, birisi hanenizin dışında. E, bu hanenizin dışındaki olan sanki eve yeni bir şahsın katılacağını söylüyor. Yani artık gelin midir, damat mıdır bilemiyorum. Yeni bir kişinin ya da yeni bir bebek haberi de olabilir. E, bu kişinin katılacağını söylüyor dostlarım. E, ve buradaki tamamen olumsuzlukların hanenin dışından çıktığını söyleyebilirim. Ee, İnşallah ki mucizelere, güzelliklere tanıklık edeceğiniz çok güzel bir hafta sonu olur arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Ne yapıyoruz? Alma verme dengesini koruyoruz. Kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Kanalımıza destek olmak isterseniz de abone olduktan sonra lütfen zil bildirimi sesinizi açık tutmayı unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.